Evet, buyurun sizdeyiz Kartal Bey.
İlk kez bulaşık yıkıyorum. Daha önce de yıkamıştım da hatırlamıyorum.
Hı.
Hı.
Evet, nasıl bir his? Beğendiniz mi bulaşık yıkamayı?
Beğendim.
Ha?
Beğendim.
Güzel. Hep yıkar mısınız artık?
İstersen yıkarım.
Hı?
Yıkarım. Bunu yıkayayım mı?
Evet, şuraya koy, koy.
Dur, sulayacağım.
Yok, gerek yok. Şu camı yıka.
Ben bunu yıkayayım. Evet.
Evet.
Bak ben çok iyi bir şey bildim. Bunun içine böyle sıkıyorsun.
Hı.
Sonra böyle geçiriyorsun, su tutuyorsun. Her yerini yıkıyorsun.
Hmm. Reklamlardaki gibi mi diyorsun?
Evet.
Birazcık bastırmak gerekiyor. Bir de fazla mı piril koydun nedir?
Sünger Bob. Hazır mısın? <laughs>
SpongeBob.
Dur şimdi. Hazır mısın?
Buraya koymayacaksın ama lollik.
Nereye?
Lollik oraya değil. Burada yıkadıkların temiz olanlar olacak.
Dur şimdi. Kapatabilirsin.
Yok, öyle değil. Şöyle anneciğim. Böyle alırsın. Böyle bir üstünden elinle parmaklarınla geçersin.
Hı. Hı.
Sonra elinle böyle yaparsın.
Hı.
Ama yapamamışsın. Biraz daha bastırırsın. Senin artık güçlü kaslı kolların var. Hop, bir daha eline bakarsın. Aa, hiçbir şey kalmadı. Hop, buraya koyarsın.
Aa baktım kaldı bir, bir şeyler. Ne yapacaksın?
Dök onu.
Dondurma. <laughs>
Hı, buyurun. Bardak da şöyle tutulur. Poposundan tutarsın.
Hı.
Bunu da böyle alırsın. Fıt fıt.
Biliyorum.
Çok bastırma. Çok bastırma. Heh, tamam. Harikasın. Şimdi sponge'ı buraya koy. Evet, şimdi suyu açalım.
Dur şimdi.
Çok su doldurulmaz. Bak öyle su harcarsın. Bak israf iyi değil. Önce poposundan şöyle su akıtırsın.
Hı.
Sonra içini böyle yine poposunu tutarak hop hop. Ve yine başardık.
Hı.
Harikasın, gördün mü?
Gördüm.
Gerisini ben halledeyim mi?
Yok, ben yaparım.
Ama biraz geç kalıyoruz gibi.
Neye?
Sen okula.
Hı.
Şunu yıkayabilir miyim? Sen çok Leyla'sın. Bir dakika. Bir dakika. Sen oyalanmak istiyorsan ama zaman tik tak tik tak tik tak.
Geçiyor.
Evet.
Dur biraz suyla oynayayım.
Hayır, suyla oynamak istiyorsan olmaz.
Evet.
Çünkü burada sular zırt pırt kesiliyor. Burada suları dikkatli kullanmak lazım.
Ellerimi yıkayayım o zaman.
Ellerini yıkayabilirsin. Gel buraya, bunların devamını yıkayacağım demedim mi?
Tamam.
Hı.
Her yere su dolduracağım öyle.
Hı.
O. Ben yapsam bunu ya.
Bunu yapamazsın.
Yaparım.
Anneciğim bunun içine su doldurur böyle kalacak. Çok su doldurma.
Bıçakları falan yıkayayım mı?
Lütfen. Ama nasıl yıkayacağını biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl? Hadi. Hey! Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Bilmediğin şeyi biliyorum diyemezsin. Öğretir misin dersin.
Normalde böyle yapıyordum.
Yapıyorsun ama böyle su tutulmaz. Önemli olan bulaşıkta ne kadar az su harcadığın. Anladın mı? Neymiş?
Bulaşıkta ne kadar az su harcadım.
Bunu aldım. Keskin tarafı bu tarafta. Bunu böyle sponge şey yaptım. Köpürttüm. Buradan tutuyorum. Tersten gidiyorum. Okşuyormuş gibi. Sonra kulbunu yapıyorum. Hala burada ve yukarı doğru bakıyor. Bunu koyuyorum. Güvenli bir şekilde suyu açıyorum. Ve aşağıda bu sefer tutuyorum. Hiç keskin tarafında değil. Böyle belki şu kadar hiç ucuna değmeden şöyle bir sıyırıyorum ve bırakıyorum. Bu bıçağı yap bakayım.
Suyu kesebiliyor musun?
Bak nereye takıldı. Hadi bakalım yapabilirim. Yeşil tarafıyla yapmanı tavsiye ederim.
Tamam.
Keskin tarafı yukarıda mı? Yoksa elini cart diye kesersin. Keskin tarafı yukarıda değil. Keskin tarafı böyle yukarıda olacak. Anladın mı? Hı, şimdi kulbunu yap. Şimdi güvenli bir şekilde suyu aç.
Şimdi aşağıda tut bıçağı. Aşağıda. Heh. Sadece kulbundan. Böyle tutulmaz bıçak. Her yer su olur. Evet, artık bitti. Şimdi güvenli bir şekilde kimsenin elini acıtmayacak şekilde bir yere koydum. Bitti. Gerisi meldi değil mi? Evet, yeteri kadar gerildik.
Ben oynayayım biraz.
Evet. Ha, sen oyna biraz, evet. Sen bir oyun çocuğusun. Eve elektrikler misin?